Eski zaman sevdalılardan biraz anlatayım size oğul. Eski zamanda delikanlılar böyle sevdalık ederdiler, gizli gizli. Dediler ki gökte yıldız bir nişan, delidir aşka düşen. Ne huridir ne melek sevduğuna kavuşa. Diktim karaya mişe, ne yedim ne de pişe. Bana derler sevdalı, ne sevdan var ne bir şey.
Çok mu yandı yüreğim, çok mu yandı yüreğim, bu sevdalık yüzünden, bu sevdalık yüzünden.
Kimseye güvenemem, kimseye güvenemem. Kimler geçti sözümden, kimler geçti sözümden.
Bakışlarından belli, bakışlarından belli, sevdalık bunun adı, sevdalık bunun adı.
Sevdaluk gönüllü yanmak demektir. Beterdir.
Sevdaluk dört Aralık Çarşamba akşamı Show T V'de başlıyor. Show başlıyor.